Türkiye'nin F-35 programından çıkartılması sonrası Amerika'nın yaptığı F-16 teklifi akılları karıştırmış gibi görünüyor. Amerika'nın Türkiye'ye F-16 almayı teklif etmesini değerlendiren Rus uzman Korotçenko, Amerika'nın bu eylemlerle Türkiye'ye saygısızlık ettiğini ve Türkiye'nin Rus yapımı Su-57 alması durumunda bölgesel bir süper güce dönüşebileceğini belirtti. Moskova konumlu Dünya Silah Ticareti Analiz Merkezi Direktörü, Rusya'nın tanınmış savunma dergisi Natsionalnaya Oborona'nın genel yayın yönetmeni emekli albay Igor Korotçenko, Rus haber sitesi Sputnik'e yaptığı açıklamada F-35'in 5. nesil savaş uçağı olduğunu ve F-16'nın onun eşdeğeri olmadığını ifade etti. Korotçenko sözlerine şöyle devam etti. F-35 uçağı almak Türkiye için önemli. Çünkü bir yandan dış politika prestiji, diğer yandan da hava kuvvetlerinin cephaneliğe 5. nesil savaş uçaklarını katma arzusuyla ilgili. Türkiye'nin harcadığı külli miktardaki para karşılığında Amerika'dan ambargo alması, NATO'nun en güçlü ikinci ülkesi olan Türkiye'ye saygısızlık. Bunun Amerika'nın tamamen Türkiye karşıtı politika olarak yorumlanması gerektiğini düşünüyorum. Bu kabul edilemez. Amerika, Türkiye'ye yönelik tüm kırmızı çizgilerini geçti. Washington'ın bu eylemlerine en uygun cevabı Ankara'nın Su-57 alımı olacağını kaydeden Korotçenko, Su-57'nin F-35'ten daha iyi olduğu ortada. Çünkü F-35 hafif bir uçak, Su-57 ise ağır bir uçak ve daha fazla silah taşıyor. Su-57 daha güçlü radara, daha üstün taktik ve teknik özelliklere sahip. Türkiye Su-57'yi alırsa askeri anlamda günümüz dünyasının lider güçlerinden biri haline gelecek. Savaş gücü açısından Avrupa'daki diğer tüm NATO ülkelerini geride bırakarak bölgesel süper güç haline gelecek. Küresel askeri ve siyasi durum açısından mutlak bir netlik kazanacak dedi.